Gösterelim Allah için. Evet. Yani derneğimize sizi sohbetlere davet ediyoruz. Allah için bekliyoruz yani. Nerede olursak olalım sohbetlerimize gidelim kardeşlerim. Allah'ımızın ilmini tanıyalım, birliği, beraberliği tanıyalım. Kur'an'ımızı öğrenelim. Ondan sonra Allah'ımıza iyi bir kul olalım. Yani hepimiz birlik beraber içinde yaşarız. Bunu da peşin söyleyeyim. Artık eskisi gibi olmayacak. TikTok ee, böyle bize hakaret edenlere artık Allah nasip ederse cezaları gelecek. Yani bize artık böyle ceza meza, yani birbirimize iyi davranacağız. Birbirimize kalplerimizi kırmayacağız arkadaşlar. Bunu istiyoruz sizden. Ben Trabzonluyum arkadaş. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumluyum. Trabzon Araklı'danım. Ee,